Merhaba, hoş geldiniz. Bugün birlikte balkabağı püresi yapıyoruz. Ben bugün orta boy turuncu bir balkabağı kullanıyorum. Ama bunu bulamazsanız eğer butternut squash da kullanabilirsiniz. Hatta dilimlenmiş halde vakumlu satılan balkabaklarını da kullanabilirsiniz. Bütün halde bir balkabağı alacaksanız üst kısmında sapının olmasına dikkat edin. Çünkü sapı olmadığı zaman alttaki deri kısmından içeriye hava girdiği için çok çabuk oksitleniyor. Bu da çabuk bozulmasına sebep oluyor. Öncelikle fırını ısıtıyorum. Alt üst ayarda iki yüz dereceye getiriyorum fırını. Ahşap kesme tahtasında balkabağın sapını, yani şu kısmını keseceğim. Kestiğim bu kısmın üzerine balkabağını şöyle oturtacağım. Çünkü sert bir kabak olduğu için elimin altından kaymasını istemiyorum. Bu şekilde dikkatlice ikiye böleceğim. Burada çekirdekli kısmı var. İsterseniz bu çekirdekleri ayırıp bunları da yan tarafta fırınlayabilirsiniz. Ciddi bir magnezyum kaynağı. Eğer magnezyum eksikliğiniz varsa bu çekirdekleri kesinlikle atmayın. Şöyle bir görüntüleri var. Çok güzel turuncu. Bu turuncu rengini beta karotenden alıyorlar. Fırın tepsisine yağlı kağıt serdim. Kestiğim kısımlar içte kalacak şekilde kabağa yerleştiriyorum. Bu şekilde yüz seksen dereceye ayarladığım fırında yarım saat pişecek. Ama kullandığınız kabağa göre pişme süresi değişebilir. Çatalla şöyle kabağa batırdığınızda eğer tereyağı gibi içine gömülüyorsa kabak pişmiş demektir. otuz dakika sonra balkabağı hazır. Zaten dışının hafifçe sulandığını, üstünün de biraz kızardığını, yani kahverengi lekelerin olduğunu gördüğünüzde tamam demektir. Az önce çekirdeklerini çıkarttığım kaşıkla içini sıyırıp doğrayıcıya koyacağım. Zaten çok kolay çıkıyor. Dikkatlice çıkarıyorum ve doğrayıcıya atıyorum. Şimdi çekerek püre haline getireceğim. Tereyağı gibi bir dokusu var. Yakından da göstereyim. Bir kavanoza alıp buzdolabına kaldıracağım. Bu şekilde bayağı uzun süre dayanıyor. Kapağını kapattım. Hala birazcık ılık ama oda sıcaklığına geldiğinde buzdolabına kaldırabilirim. Hepsi bu kadar. Çok basit. Sonbaharın vazgeçilmezi bir sürü balkabaklı tarif var. Hatta kendi balkabaklı tariflerimden birkaç tanesini hem yukarıya hem de açıklama bölümüne bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Yapılabilecek çok şey var. Kahve, manolya, cheesecake, kurabiye, ekmek, kek, muffin, bir sürü şey yapabilirsiniz. Hatta içine balkabağı koyduğunuz tariflerde tereyağı, yağ hiç kullanmayabilirsiniz. Çünkü gerçekten çok nemli, yumuşacık bir doku verecek. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Video yüklediğimde anında bildirim alabilmek için de zil butonunu etkinleştirebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.